Eski okul fişlerini hatırlamayan yoktur herhalde. Ali top atar, Ayşe sofra kurardı. Milli Eğitim Bakanlığı toplumdaki kız ve erkek rollerini keskin çizgilerle ayıran bu anlayışı değiştirmek için yola çıktı. Cinsiyet eşitliğini çocukların zihinlerine yerleştirecek bir dizi önlem aldı. Tabii ki önce fişlerden başlanacak.
Milli Eğitim Bakanlığı karar aldı. Okullarda cinsiyet eşitliği kavramı daha çok vurgulanacak.
Eski okul fişlerindeki o cümleler tarihe karışacak. Ali sofra kuracak, Ayşe ekmek alacak. Çocukların zihnine cinsiyet ayrımı değil, cinsiyet eşitliği yerleştirilecek.
Sonuçları bakımından baktığımızda yetişkin olduğunda bir kategorileştirme oluşturuyor. Ayşe'nin sofra kurması bir görev haline geliyor. Ve 30'lu yaşlara gelindiğinde bir erkek ve kadın algısındaki iş tanımlamaları içerisine giriyor bu. Basit bir olay değil.
Sizin evde sofrayı kim kurar?
Annem.
Temizliği kim yapar?
Annem.
Bulaşıkları kim yıkar?
Annem.
Ders kitaplarından cinsiyet eşitliğine aykırı tüm bölümler çıkartılacak.
Bu göz önünde bulundurularak hazırlanmadığından dolayı bir kasıt olmasa bile böyle bir vurgu var.
Hangi işleri erkekler yapmalı sence?
En zor işleri.
En zor tamir gibi mi?
Evet.
Bulaşık yıkamalı mı peki erkek?
Hayır.
Cinsiyet eşitliği okullarda ayrı bir ders olarak okutulmayacak. Müfredatın içinde eritilecek.
Sizin evde sofrayı kim kurar?
Babam.
Peki yemekleri kim yapar?
Yine babam. En çok da et yemeği yapar.
Bu kapsamda ders kitabı yazarları da eğitimlerden geçirilecek.
Kadınlar evde hangi işleri yapmalı?
Bulaşık yapmalı.
Çamaşır?
Çamaşır yıkamalı.
Sofrayı kurmalı mı?
Kırmalı.
Eğitimcilere göre ise bu adım tek başına yeterli değil.
Anne babanın bu süreçten bağımsız olması mümkün değil. Evdeki örnek yaşantılar bunu tezatlık gösterirse amaç yine oluşmayacak.